Günaydın arkadaşlar. Avrupa turumun son günündeyim. Bu gece Şereflikoçhisar'da konakladım. Çok güzel de dinlendim. Bugünkü etabım 337 kilometrelik Şereflikoçhisar Mersin etabı. Ümit ediyorum keyifle, kazasız belasız geçer. Evime sağlıkla ulaşırım. Mersin'de görüşmek umuduyla. Hoşça kalın. Aksaray'a yaklaşırken bu sürüye rastladım arkadaşlar. Yani özlediğim görüntü, o kadar mutlu oldum ki. Askeriyenin demirbaşından düşmüş araçlar var. Kamyonlar, çeşit çeşit araçlar var. Bunlar satılık anladığım kadarıyla burada. Ne diyor? Dadaşlar Özel Harekat Taburu'nun aracıymış mesela bu. Burada böyle park etmişler ve yeni sahiplerini bekliyor. Her yer bunlardan dolu. Yani her yer dolu, her yer. Kim bilir ne görevlerde kullanıldı bunlar. Ne zor işler başardılar. Burada yol kenarında böyle terk edilmiş bir ne diyeyim, köy değil de yerleşim var.
Yani olarak falan kullanılmış. Yakınından geçiyorum. Çok kalın duvarlı. İçine de topraktan sıva yapmışlar. Temiz, böyle kirlenmemiş bir mekan. Burası da diğer bir bölüm. Sanıyorum burası hayvanlar için bir damdı. Girişi de daha alçak. 5-10 dakika kadar önce Ulukışla'dan çıktım. Bir maden katarıyla karşılaştım. Az önce Şekerpınar'ında mataralarımı doldurdum. Şimdi de hemen onun yanındaki tarihi Akköprü'ye geldim. Tarihi Akköprü'nün ilk fotoğrafını Muzaffer Erol Gez Hoca'nın rahmetlinin 1953 turu albümünden hatırlıyorum. Tabii ondan sonra restorasyon gördü. Şu anda çok iyi durumda. Yaya bölgesi olarak da böyle güzel bir şekilde düzenlenmiş. Pozantı'dayım. Şehir merkezine döndüm ama demiryolu geçidinde bekleme durumundayız. Bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok.
Dostlar, şu anda Pozantı'dan yola çıkıyorum. Hazırlıklarımı yaptım. Çünkü yağmur başlıyor. Ve ben yağmurun içine doğru gidiyorum herhalde. <laughs> Yağmurlu bir günde gittim, yağmurlu bir günde geldim. Dostlar, yağmur yağıyor hafif hafif ama hava nefis. Tertemiz çam kokuları. Şahane bir yolculuk. Dostlar, Kandil Sırtı mevkindeyim. Biraz evvel Karboğazı'nı geçtim. Oranın diğer adı da Kandil. Mersin'e tahmin ediyorum bir 80 kilometre falan kaldı. Hava çok güzel. O kadar temiz ki. Hafif bir yağmur yağıyor. Rüzgar var. Ama çok keyifli yani. Çam kokusu, toprak kokusu. Harika bir hava. Bu güzel havada da turumu tamamlayacağım inşallah. Mersin'e geliyorum arkadaşlar.